27 yaşında bir genç kadın hunharca katlediliyor. Toplumun tüm kesimlerinden bu cinayete, bu caniliğe ilişkin sesler yükseliyor. Çok haklılar, çok doğru. Hatta protesto gösterileri oluyor. Pınarlar ölmesin, Pınarlara kıymayın, bu konuyla ilgili tüm tedbirler alınsın sesleri yükseliyor. Bununla ilgili görüşler serdediliyor. Haklılar mı? %100 haklılar. Aynı fikirde miyiz? %100 aynı fikirdeyiz. Fakat bir de bu işin ikiyüzlülüğü var. Yani bu cinayeti hükümete mal etmek adına siyasallaştıranların, işin altında siyasi bir mevzu arayanlar da her zaman olduğu gibi yine bu durumlarda ortaya çıkıyorlar. Biz hiçbir zaman onların bu tuzağına düşmedik. Katilin kimliği, siyasi görüşü, dini görüşü ya da dinsiz görüşü ne varsa bunların hiçbir tanesini sorgulamadık, sorgulamıyoruz, sorgulamayacağız. Bunların düşmüş olduğu o çukurun etrafından bile geçmeyeceğiz. Çünkü cinayet cinayettir. Bu cinayeti işleyen her kimse en ağır cezayı almalıdır. Oysa bakıyorsunuz öbür tarafa, mesele sadece cinayet meselesi değil. Kadına yönelik şiddet nereden gelirse gelsin toplumun kahir ekseriyetinin durduğu nokta düzgün bir nokta. Her şekilde şiddete karşılar. Ama bugün bakın, adına eleştiri dedikleri ama aslında düşmanlık yaptıkları hükümete siyasal bir yaklaşımla bu cinayeti bile mal etmeye çalışıyorlar. Oysa HDP'nin milletvekili bir kadına yönelik tecavüz iddiasıyla gündeme geldiğinde ya da bir başka milletvekili eşine yönelik ağır şiddet uyguladığında bugün sokağa çıkan ve işi siyasallaştırmaya çalışan tiplerin hiçbirinden ses çıkmadı. Hala da çıkmıyor. Dolayısıyla bu ikiyüzlü siyaseti unutmamak gerekiyor. Mutlaka not edin ama duruşumuzdan da asla taviz vermeyin, vermeyelim. Şiddet nereden gelirse gelsin, cinayeti kim işlerse işlesin her zaman karşısındayız, her zaman kınayacağız, her zaman lanetleyeceğiz.